Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her Şey Sıfırdan Altar serimizin 30. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüme başlarken Trina'mız satıldı. 110M üstümüze gelen net para. Bunu gösteremiyorum. Abim oyundan çıkıp PUBG'ye girmiş. O yüzden bunun kaydını alamadım. Üstümüze ama net gelen para 110M. Bilginiz olsun. Artık bu bölümde vitesi arttıracağız. Daha çok para kasmamız gerekiyor. Bu da nasıl olacak biliyor musunuz? Bakın üstümdeki silahımın kilidini açtım ve DS artı 7'nin kilidini açtım. Bunları satmaya çalışacağım. Müşteri çıktığı zaman hemen satacağım abi. Elime artı 7 silah alırım. Artı 7 Iron Impact alırım. Niye artı 7 alırım? Çünkü pazara kilitlenmeyeceğim. Seri pazar serisi olmayacak. Yine farmımızı, JR'mizi, Drakimizi yapacağız. Para kasacağız. Sadece vites arttırmış olacağız pazarda yaparak. Bu küpelerimi ve buraya bir iki ekstra almak istediğim bir takı var. Söylemeyeceğim ne alacağımı. Ama kafamda güzel şeyler var. O yüzden vitesi arttırmak için bu silahımı ve DS'yi satacağım. Hatta pazarda şimdi birazcık satmaya çalışabilirim. Güzel bir fiyatlı müşteri bulursak. Ki şu anda şunu da söyleyeyim. Iron Impact artı 8 fiyatı aldığımızdan 1 GB falan yukarısı şu anda fiyatı. Güncel fiyatı biz 635 M almıştık. Şu anda fiyatı 7,5 ile 8 GB arasında. Hani bu Rep 5 15-20 M daha aşağısına satabiliriz evet, ama her türlü 1 GB kadar kârdayız bu aldığımız silahtan, bilginiz olsun. Şimdi bir müşteri arayayım bakayım, bu satılır mı? Ne kadar alırlar? Favorin artı 0'ı sonunda 35 M trade'den satıyorum. Yani bu item üstümüze yapışmıştı gerçekten. Alan kardeşimize hayırlı olsun. Bir de şu anda pazarlık halindeyiz bir kardeşimizle Iron Impact artı 8 için. Şöyle hemen size göstereyim. Ne veriyor biliyor musunuz? Düşünüyorum şu anda versem mi diye. 2 tane IB artı 7 veriyor. Rep 1. Sos artı 0 veriyor ve bir tane Dragon Pet artı 7 veriyor. Üstüne de 285 diyor. Ben 290 dedim. Onu şu anda düşünüp hesap edeceğim. Muhtemelen de vereceğim. Şöyle bir 5M daha almaya çalışayım. Veriyorum. Dediğim gibi vereceğim. Bu Rep 5 satması bir tık daha zor No Rep'e göre. Rep 5 Iron Impact gidiyor. 2 tane Rep 1 IV alıyoruz. Bir tane Dragon artı 7 alıyoruz Pet. Sos artı 0'ımız var. Ve 285M nakit para alıyoruz. Aldım gitti. Hesapladığımız zaman 7.5 GB falan denk geliyor aslında. İyi oldu bence. İyi fiyatı sattım. Bakın size şöyle söyleyeyim. Size de açıklamak babından. Kötüsünden söyleyeyim. 50M Iron Bow'lar 1 GB para yapıyor. 210M Dragon Pet ne etti? 310. 140M Sos ne etti? 4.5 GB. 285'te para aldık. 3 GB desen 7.5 GB yapıyor. 10-15'te bunların üstüne eksen çok rahat 7.5 GB ediyor. Ve vergisiz net yani bunları hesapladığınız zaman. Güzel fiyata verdik. Şimdi elime <clears throat> bir tane silah alacağım. Artı 7 MS olur, II olur, ne bulursam bakalım. Ki bizim de farmımız durmasın. Iron Bow'ların bir tanesini şu anda 55M'e satacağım trade'den. Trink para. Alan kardeşimiz de Ardrem'de oynayacakmış. Hayırlı uğurlu olsun. 55M'e ilkini sattık. 77M'e artı 7 II buldum. Alıyorum abi. Rap 1. Bunu bir süre kullanır, yine satarım. Artı 8'ini alırız daha sonra. Ve şimdi 9 tane fragment var ya quest için. Bunu CZ'ye geçeyim. Yapayım görevi 10 tane olsun. Bir quest MS'mizi alalım. Dursun. O quest MS'yi de her bölümde bir artı basacağım. Öyle düşündüm. Totemdir. CZ'ye geçelim, yapalım şu görevi. Ve sonunda bu quest MS'mizi alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki MS alacağız. Yani bir sürü şey var. Yanlış tıklamayın sakın. Hani ben atıyorum Priest'im. Bu 70 quest FS'si de tıklasam veriyor. Sakın yanlış tıklamayın. Ben MS'mi alacağım. Aldım. 5M karşılığında bunu bana verdi. Şimdi bunu her bölümde bir artı basacağım. Böyle bir totem yapacağım kendimce. Bunu geçeyim ben şimdi bir artı 1 yapayım. Yavaş yavaş basacağız. Aceleye gerek yok. Ya da şöyle karar verdim. Artı 3 yapayım en azından. Yoksa çok vakit geçer. Şöyle artı 1, artı 2, artı 3 MS. Tamam. Her bölümde bir artı basacağım. Yani diğer bölümde bunu artı 4'e atacağız. Şimdi bunları pazara bırakmayacağım. Daha vaktim var. CZ'ye geçeyim. Bir farm bakayım JR'ye kadar. Eğer farmı kovalayamazsak hemen Draki'ye gireceğim. Draki hakkımızı bitirelim. Flash'ımı bastım. Bir takipçimizle Hakan kardeşim, o da BP kendisi. İtemli benden itemli açıkçası. Farm yapacağız. O da DB'ymiş. Ben de buff'ını attım. JR şu anda yaklaşık 1 saat kadar var. Hem görevim biter hem de farm yapacağız drop atarsa. Bakalım. Drop alırsam sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hem de dediğim gibi şu görevlerden çıkmış olsun.
İki tane BP olunca çok daha seri dönüyor şu anda. Ki kardeşimiz de DB. O DB atıyor. Ben Malis atıyorum. Vallahi bir hayli seri oldu. Hem adam da gelirse böyle 2-3 kişi rahat bir şekilde kesebiliriz. Bir tane BES attı. Bundan önce de bir tane MS attı. O da Hakan kardeşimize gitti. Hani şöyle buralarda genelde Boro'da ve Evil'de hani MS BES atmaya başlayınca drop da hemen arkasından geliyor. Sektirmez inşallah. Yine aynısı olur. Diğer zamanlardaki gibi. Devam ediyoruz. Büyük bir keyifle. Şu anda görev 115 oldu. Hızlı ilerliyoruz. Hemen bir tane daha BES attı. O da Hakan'a gitti. Güzel pot masrafımız çıktı şu anda. İkimizin de çok rahat pot masrafı çıktı kısa sürede. Ve hemen arkasından bir drop aldık. Trial attı. Olsun. Rons olsa çok daha iyiydi ama en azından bir tane drop gördük. Ama dediğim oran doğru. Burada bir BES MS attığı zaman hani hemen arkasına drop geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani çok geçmedi. 1 dakika 2 dakika sonra hemen bu drop'u aldık. Hani bu bilgi de sizlere söylemiş olayım. Allah Allah ulan. Sürekli drop atıyor. Boost da attı. Hadi bakayım. Boost'umuz da verdi. İlla diyor git yani bunu bas diyor oyun şu anda bize. Farmı bitirdik. JR saati geldi. Bu aldığımız trial'e basacağız. Şöyle artı 2'ye ezik kağıta basacağım. Ama artı 3'e boost'a basacağım. Çünkü yanıyor artı 3'te. Şöyle artı 3 yapalım. Kağıtta alayım hızlı bir şekilde şuradan. Ver 2 tane. Yakmalı kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle anvil'in başında hadi bakayım. Hayda. Artı patladı. <laughs> Neyse canımız sağ olsun. Şimdi JR'ye geçeceğiz. JR'ye girdim. Parti güzel. Gerçekten güzel. Partinin hakkını yemeyeyim. Bak mage full puslu. Okçular EE'li, Mithril setli, Valkyrie'li falan asas da güzel. Sadece şu asas kardeşimiz hariç verdim Dex'e geldim <laughs> sekse diyor. <laughs> Ada bak. <laughs> Parti güzel güzel. Güzel bir enerji aldım. Hadi bakalım. <laughs> Tabii ki yine Jerry'yi kaybettik. İki tane Blue, bir tane Black Gem alabildik. Bunu da şimdi bankaya bırakacağım. Draki'ye girelim. Belki oradan bir kutu alırız. Keyfimiz yerine gelir. Şöyle buff'ımızı, AC'mizi alalım. Ve başlayalım Draki'ye. İkinci Draki'deyim şu anda. Bir MS bir de VB aldık. VB şimdi attı. Vallahi umutsuzca kesiyordum öyle ama birden VB görünce sevindim. Draki hakkımız bitti. Bir VB, bir tane MS alabildik. Başka bir drop atmadı. Şimdi bu üstümdeki 4 GB'yi eritmeye çalışacağım pazara bırakmadan önce. Eritebildiğim kadar eriteceğim. Artık kalan da kalacak ve itemlerimizi pazara koyacağız. Şu anda piyasa kötü, item bulamadım. Ben de pazarımı kurdum. Bekleyeceğim. Bunları satmaya çalışacağız. Artık sabah item toplamaya devam ederiz.
Kardeşlerim diğer Iron Bow'da onu da şöyle gösterebilirim sizlere, bakın. Üstümüze gelen para 54M 800K 55M diyelim. Ve şu anda güncel üstümüzde olan para 457M. Bir de şu PD teklif var. 2 GB sanırsam trade'den vereceğim bunu da. Bakalım bu da 2 GB giderse güzel olur. Bir takipçimizle sıkı bir pazarlık yaptık. Yani böyle pazarlık yok yani. 200'den 197 500 dedim. 196 196 500. Artık kaç verirse vereceğim yani. 3-5'e bakmayayım. Bunu da kaça veriyoruz bakalım. 196 500K. Yani kesin Kayserili bu kardeşimiz. <laughs> Takipçimizmiş. Hayrını görsün. Verdim gitti. Vermemin sebebi burada 203 M pazarda. O yüzden verdim. Zaten vergisini düşünce öyle o fiyat oluyor. Satacağımız şu anda sos kaldı. Bir de DS artı 7 kaldı. Ve bu sırada bunları satarken de item toplamaya çalışacağım. DS artı 7 de şu anda 120 M trade'den vereceğim. Net 120 M. Bunu da nakite çeviriyorum. Üstümde para artıyor artık. Güzel bir pazar yapacağız gibi gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Üstümde olduğu 774 M para. Ve şu anda 595 M'e 3 parça mitril alıyorum. Rep artı 1. Helmet, pet ve bot şeklinde 3'üne dex basılı. Hayırlı uğurlu olsun, bunu da aldım. Helmet satılmış bile. Üstümüze gelen para 182M net. Bizim buradan kar ettiğimiz 15-17M arasında. Tabi bunların hepsini sattığımızda karımız belli olacak ama şu anda benim hesapladığım 15-16M civarında kar ettiğimiz. Şimdi Altar 1'e JR'e geçeceğim kardeşlerim. Ondan sonra pazara devam edeceğiz. JR'e tıkladım ve bekliyorum şu anda. Sizlere bir bilgi vermem lazım. Çok yakında Düello serisi başlıyor. Bu Düello serisi nasıl olacak? Şu anda takipçimiz Uğur kardeşimizden 290M nakit para aldım ben şu anda. Para bankada duruyor. Bu Uğur kardeşimizin karşısına bir kişi lazım. Bu kişi ne olacak? 290M bize para verecek altarda. Bu 290M ile mesela şöyle ben size açıklayayım. Uğur kardeşimiz beni seçti. Diğer 290M verecek, yani takipçilerimizden şu anda bu videoyu izleyenlerden birisi 290M bana teslim edecek ve otomatikmen abimi seçmiş olacak. Ve biz de bu paralarla mavi kutu alacağız şu anda. Ya mavi kutu ya da silver gem ama tercihim ilk etapta mavi kutu. Ben 290M'lik mavi kutu kırdıracağım. Abim de kırdıracak 290M'lik ve en yüksek drop'u alan, mesela ben mi kazandım? En yüksek drop'u ben mi aldım? Tüm droplar Uğur kardeşimizin olacak. Veyahut da abim mi kazandı? Abimi seçen 290M veren kişi tüm dropları alacak. Böyle bir düello serisi başlatıyorum. Bence güzel bir seri olacak.
Katılmak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir. Şu an ilk etapta 290M vermesi lazım. Bilginiz olsun. Ben de şimdi JR saatini bekliyorum. Cihat kardeşimize buradan kocaman selamlar. Şu anda partimiz güzel gibi. 3,5 dakikada bir odayı tamamladık. Bakalım bugün JR'yi kazanabilecek miyiz? Rina, Rina, Rina. Adamlar geldi ve karşı taraf Mage Party. Nova attılar. Hop ilk 10K'yı tuttum abi. Bir de 960 basayım. Vallahi sıkıntı gibiler ama <clears throat> hadi bakalım. ESC aldılar. Karşımızda Mage Party var. Demek ki hep böyle kazanıyorlar. Hep Mage klan beraber giriyor. Bu şekilde demek ki kazanıyorlar. Abi karşı taraf Mage, adamlar patır patır kesti vallahi. Hani imkansız kazanmamız. İki tane Black Gem aldık. Şimdi biraz farm yapalım. Uygun bir slot arayacağım. Bakalım nerede kasabilirsek. Hedefim 15-20 M arası para kasmak. Bu ne kadar süre dolu bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle güzel uygun bir slot bakayım ben. Avuçtan başlayacağım. Balrog Partisi'ne geldim girdim. Müsaitlik vardı. Konuştuk. Aldılar partiye. Burası hem exp basacak bize. 130k exp veriyor. Hem de farm yapacağız. Biliyorsunuz Dragon Mithril drop atabiliyor. Ki şu anda Dragon'lar pahalı. Benden önce 2 drop almışlar bakın. 2 tane çıktı KSC aldım demişler. Kaçırdık onları. Geç geldik. Ama bir tane drop atsa bile kişi başı zaten 6-7M, 10M'e yakın. Çok rahat alacağız. <clears throat> Hele bu Dragon bot ve hatta top armor olursa günlük farmımız biter. Ondan sonra Drake'ye geçeriz. Bakalım kardeşlerim, eğer drop alırsak sizlere göstereceğim. Kayda gireceğim. Ben burada bir süre farmlayacağım şimdi arkadaşlarımızla. Evet, drop 1 arkadaşlar. Mithril Pet. Bunu yazıyoruz. Bu Kuryan kardeşimiz Exp için partide. Bu arada baskın geliyor. Hani bu Kuryan kardeşimiz drop almayacak. İnşallah görmüştür bizimkiler bu kardeşlerimizi. Yani asaslar geliyor. Kuryan'ı kesecekler. Elini aldım ama. Güzel. Şöyle baskına bunlar geldiği zaman yandaki Boro partisi de yardıma geliyor. Hani bizim okçular da onlara yardım ediyor. Böyle bir döngü var şu an. Güzel, hani çift slot beraber kasıyoruz aslında. O yönden çok iyi. Mesela bunları bir hayli şimdi kovalayacağız. Yani adamlar da akıllanmıyor. Ama drop'un üstüne şu an iyi. Kovalarız abi. Keyifle kovalarız.
Ve DK'ya kadar kovaladık ve partileri öldü. Şimdi yine slota geçeceğiz. Dropları da saymaya devam ediyoruz. Bir drop daha aldık ama Boro'dan aldık bunu. Mithril bot. Benden önce de 2 adet Mithril almışlar. Bugün hep Mithril'den gidiyor ama olsun. Drop 2. Devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi bilmiyorum ama şu anlık mesela bana 15-20 arasında net pay gelecek. Ondan eminim. Yani bugünkü farmımızı aslında bitirebilirim. Duruma göre, partiye göre devam edeceğim ben de. Ondan sonra Draki'ye gireceğim. Üçüncü drop da geldi. Mithril kolluk şeklinde. Bizim aldığımız 3 drop pet, bot ve kolluk geldi. Benden önce de aldıkları 2 drop var. Göğüslük ve kafalık. Yani şu anda set atmış oldu aslında. Set drop'u almış olduk. Herhalde bundan sonra Dragon'a geçecek. Dragon'da başlarsa ayaklıktan ya da Pauldron'dan güzel olur. Hani Draki'ye girmeyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü parti güzel devam ediyor. Güzel de bir şu anda Cez'de boşluk yakaladık. Hiç baskına gelen yok. Parti de güzel, yani baskına da gelemiyorlar. Bu okçular sağlam okçular. Partimiz devam etmedi ondan sonra. Ben de hemen Draki'ye geldim. Quest'ten yapacaklardı. Quest yapmak istemedim ben. Eğer Draki'de de inşallah drop alırsak, şansımız yaver giderse bu dropları basacağım. <laughs> İlk VB drop'umuzu 3. Draki'de aldık. Başka hiçbir şey atmadı. Shell, işte çitin mitin hiçbir şey atmadı. 3. hakkımızdayız. Bakalım devam gelecek mi? Bankamızda da bir tane daha var VB. En kötü ikisini beraber basacağız. İkinci VB'miz de geldi üstümüze. Basacağımız şu anda toplam VB sayısı etti 3. VB'leri artı 3 yaptım. Başlıyorum artı basmaya. Bir tane bus aldım üstüme. MS'yi artı 4'e göndereceğim. Her bölüm 1 artı basacağım dedim ama hani ben bu bölümü bayağı 4-5 günde falan çektim. O yüzden bence 1 artıyı hak etti. O yüzden bunu en son artı 4'e göndereceğim. Bu arada ilk VB 4'te yandı. Bunlar da patlarsa sıkıntı. En azından bir tanesi artı 6 olsun ki masrafımızı çıkartsın. İkincisi de artı 4. Artı 5 VB güzel. Hadi sen de artı 5. Sen de artı 5'sin, çok güzel. Artı 6 VB masrafımızı çıkart. Çok güzel. Şu anda masrafımız çıktı. Hadi sen de geç, kar olsun. Çok güzel. Şu an güzel bir karla kapatacağız. Bunu da artı 4'e sallayalım.
Hadi Quest MS'miz. Sen de art 4 ol. Çok güzel. Tamam. Abi nice. Videonun kapanışını çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Bunları da banka kaldıracağım artık. En son pazara bunları da ekleyeceğiz. Quest MS'mizi de diğer bölüme artı basarak başlarız. Artı 5'e atacağız. Kardeşlerim çok büyük bir emek var bu bölümde. Gerçekten bakın 4-5 günlük bir video bu. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama zararımızı çıkarttık. Diğer bölümde olan o zararımızı çok rahat bir şekilde çıkarttık. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.